Merhabalar arkadaşlar. yedinci denemenin sorularını çözüyoruz sevgili gençler. Birinci sorudayız. Birinci soruda K noktasından V hızıyla atılan cisim M noktasında durmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Şimdi K noktasından V hızıyla bir hızla atılıyor cisim ve M noktasında duruyor. Şimdi yolun L M bölümü yatay. Arkadaşlar yatay bölüm sürtünmeli olmazsa cisim burada duramazdı. Yani yatay bölüm eğer sürtünmesiz olsaydı burada sabit hızla giderdi. Yatay bölümün sürtünmeli olduğu kesin. Şimdi yargıları değerlendirelim. L M aralığı sürtünmelidir. Kesin doğru. K L aralığında cismin potansiyel enerjisi azalmaktadır. Bu da kesin doğru arkadaşlar. K L aralığında cisim aşağıya hareket ettiği için potansiyel enerjinin e, M G H olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Haliyle H azaldığı için, yerden yüksekliği azaldığı için K L aralığında potansiyel enerji azalacaktır. Kesinlikle doğrudur. K L aralığında cisim hızlanmaktadır. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. K L aralığının hızlanarak da, sabit hızı da, yavaşlayarak da gelebilir arkadaşlar. E, bir ve iki yargıları kesinlikle doğrudur. Sorunun cevabı B seçeneği oluyor. İkinci soruda birbirine karışmayan sabit sıcaklıktaki X, Y ve Z sıvıları farklı kaplarda şekildeki gibi dengededir. Buna göre çizilen öz kütle hacim, kütle hacim e, grafiklerinden hangileri X, Y, Z sıvılarına ait olabilir denilmiş. Şimdi arkadaşlar birinci kapta Y sıvısının altta olduğunu, X sıvısının üstte olduğunu görüyoruz. O zaman birinci kap bana diyor ki Y sıvısının öz kütlesi X'in öz kütlesinden büyüktür. İkinci kapta bana diyor ki Z sıvısının öz kütlesi de X'in öz kütlesinden büyüktür. Biz X'in öz kütlesinin küçük olduğunu görüyoruz. Yani e, öz kütle hacim grafiğini kıyaslar e, bakarsak arkadaşlar öz kütle hacim grafiğinde şu olabilir mi? Olabilir. X'in küçük olduğu kesin ama Y ile Z arasında kıyaslama yapamıyoruz. Kütle hacim grafiğinin eğimi de bize arkadaşlar öz kütleyi veriyordu. Gördüğünüz üzere en küçük eğimli e, sıvı X sıvısıdır. Y ve Z e, eğimleri daha büyüktür arkadaşlar. Ama Y ile Z'yi kıyaslama yapamadığımız için arkadaşlar ikinci yargı da olabilir, birinci yargı da olabilir. Geldim. Kütle hacim grafiğinin eğimi bana öz kütleyi veriyordu arkadaşlar. Bu ikinci şekilde X'in öz kütlesini ortada bir değerde verilmiş arkadaşlar. Haliyle bu yanlıştır arkadaşlar. X'in öz kütlesi Y'den de Z'den de küçük olacaktı. Ee, sorunun cevabı bir ve iki yargıları oluyor sevgili gençler. Üçüncü soruda bir öğrenci sürahiden bir bardağa bir miktar su doldurup daha sonra sürahide kalan su ile bardağı bir masanın üzerine şekildeki gibi bırakıyor. Sürahideki suyun kütlesinin daha fazla olduğu bilindiğine göre Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi sürahiden bardağa suyu yeni koyduğu için arkadaşlar sıcaklıkları aynıdır. T'ye T olarak kabul edebiliriz sıcaklıkları. Ve e, sürahideki suyun daha fazla olduğunu da biliyor. Sürahi ve bardaktaki suların iç enerjileri eşittir. E, olumsuz. Neden arkadaşlar? İç enerji madde miktarına bağlıydı. E, sürahideki suyun miktarı fazla olduğu için, sıcaklıkları da eşit olduğu için arkadaşlar sürahideki suyun iç enerjisi daha büyük olacak. Birinci yargı yanlıştır arkadaşlar. Sürahi ve bardaktaki suların ısı sağları eşittir. Isı sağlarını arkadaşlar kütle ile öz ısının çarpımından bulunuyordu. Yine sürahideki suyun kütlesi daha büyük olduğu için ısı sağları eşit olmaz arkadaşlar. Ee, yanlış olur arkadaşlar. Ee, sürahinin ısı sahası daha büyük olur. Sürahi ve bardaktaki suların öz ısıları eşittir. Burası doğrudur çünkü sürahi ve bardakta aynı cins sıvı var. Aynı sıcaklıkta e, öz ısılar birbirine eşittir. Sorunun cevabı B seçeneği yalnız üç oluyor. Dördüncü soruda A ve B noktalarındaki çocuklardan Ali bir yörüngesini izleyerek B noktasına, Mert ise iki yörüngesini izleyerek A noktasına ulaşıyor. iki numaralı yörüngenin daha uzun olduğu bilindiğine göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur denilmiş. Birinci yargıda arkadaşlar Ali ve Mert'in yer değiştirmeleri eşittir denilmiş. Şimdi yer değiştirme kavramını hatırlayalım. İlk konumdan son konuma çizilen en kısa vektördü ve başlangıcı ilk konumda arkadaşlar. Yani Ali için yer değiştirme vektörünü çizersek sağa doğru çizmeliyiz arkadaşlar. Mert için yer değiştirme vektörünü çizersek ilkten sona çizilen vektör olduğu için sola doğru çizmeliyiz. Şimdi iki vektörün eşit olması için yönleri bir defa kesinlikle aynı olması gerekiyor. Büyüklükleri aynı olması gerekiyor arkadaşlar. Haliyle yönler aynı olmadığı için e, Ali ve Mert'in yer değiştirmeleri eşittir diyemeyiz. Ha, eşit büyüklüktedir ifadesi kullanılabilirdi burada ama öyle söylenmemiş. O zaman birinci yargı yanlış bir yargıdır. Mert'in sürati Ali'nin süratinden büyüktür denilmiş. E, sürati bulurken biz alınan yolu zamana bölüyorduk. Şimdi burada zamanlar hakkında bir fikir yok. Yani A noktasından harekete başlayan Ali mi erken ulaşmış B'ye yoksa Mert mi erken ulaşmış? Zamanları bilmediğimiz için süratler hakkında da yorum yapamayız arkadaşlar. İkinci yargı da e, yanlıştır. Ali'nin aldığı yol Mert'in aldığı yoldan daha küçüktür ifadesi doğrudur. Çünkü Ali bir numaralı yörüngeyi izliyor arkadaşlar. Mert ise iki numaralı yörüngeyi izliyor. O zaman Mert daha uzun olan bir yolu izliyor. Onun aldığı yol daha büyük olacaktır. Yani üçüncü yargı kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Ama diğer yargılar için kesinlik veremeyiz. Sorunun cevabı B seçeneği oluyor. Beşinci soruda düşey kesiti şekildeki gibi olan sistemde kütlesi önemsenmeyen, sürtünmesiz ve sızdırmayan pistonun üst yüzeyindeki basınç P sıvı, alt yüzeyindeki basınç P gazdır. Buna göre her iki basıncın da artması için işlemlerinden hangileri tek başına yapılabilir denilmiş arkadaşlar.
Birinci yargıda kaba üstten bir miktar sıvı eklemek. Kaba üstten sıvı eklersem sıvı yüksekliği kesinlikle artar. Sıvı basıncı artar. Üstte sıvı basıncı vardı arkadaşlar. Sıvı basıncı artar. Bu da gazı sıkıştıracağı için gaz basıncı da kesinlikle artar. Birinci yargı ikisini iki basıncı da beraber arttırıyor. Geldik ikinci olaya, gazı ısıtmak. Gazı ısıttığımız zaman arkadaşlar gaz, şöyle ekranı bir temizliyorum anlatabilmek için. Gazı ısıttığımız zaman e, gaz genleşecek. Biraz daha hacmini büyütecek, yani sıvıyı bir miktar yukarıya doğru itecek. Ancak sıvıyı yukarı ittiği zaman şöyle bir durum gerçekleşecek gençler. Sıvı genişleyen bir kaba doluyor. E, o yüzden sıvı yüksekliği ilk duruma göre ne yapacak? Azalacak. E, bu durumda sıvı basıncı azalır diyeceğiz. P sıvı e, azalır. E, sıvı basıncı azalırsa e, buna bağlı olarak alttaki gaz basıncı da azalacak. Bu olmadı arkadaşlar. İkisinin de azalmasına sebep oldu. Yani gazı ısıttık. Gaz sıvıyı yukarı doğru itti. Yukarı doğru itince sıvının seviyesi, yüksekliği azaldı. E, bu durumda sıvı basıncı ve gaz basıncı beraber azaldı. M musluğundan bir miktar gaz çıkışı sağlamak. Şimdi bunu değerlendirelim. Ekranı yine temizledim. Diğer ikisini e, birinciye doğru, ikinciye yanlış demiştik. Birinci doğru, ikinci yanlış. Üçüncü yargıyı değerlendiriyorum. M musluğundan bir miktar gaz çıkışı sağladım. Ne olacaktır arkadaşlar? Burası aşağıya doğru gelecek. Aşağıya gelince arkadaşlar artık sıvı daralan bir yüzeye doluyor. Önceki yüksekliği H kadarsa şimdiki yüksekliği kesinlikle H'tan daha büyük bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü dar, dar bir yüzeye dolmaya başladı. Haliyle sıvının yüksekliği artacak. Sıvı yüksekliği artınca sıvı basıncı artacak. Sıvı basıncı ile gaz basıncı zaten birbirini dengeliyordu. O zaman gaz basıncı da artacak arkadaşlar. Sorunun cevabı bir ve üç yargıları olan D seçeneğidir sevgili gençler. Altıncı soruda özdeş K L M lambaları iç direnci önemsenmeyen pil ve X anahtarı kullanarak şekildeki devre oluşturuluyor. Açık olan X anahtarı kapatıldığında K ve L lambalarının parlaklığı nasıl değişir denilmiş. Şimdi arkadaşlar ilk durumda K ve L lambaları birbirlerine seri bağlı. Daha sonra L lambasına paralel bir lamba bağlıyoruz. Şimdi lambaların parlaklığı soruluyorsa parlaklık güçle alakalı bir durumdur. Gücü biz I kare R bağıntısından da hesaplayabiliriz. Yine V kare bölü R bağıntısından da hesaplayabiliriz. Ben arkadaşlar gerilime bakmayı daha fazla tercih ediyorum. Yani devre elemanları üzerinde gerilimi paylaştıracağım. Bakın ilk durumda K ve L lambaları birbirine seri bağlı. O zaman ilk durumda şu V gerilimini devre elemanları dirençleriyle doğru orantılı paylaşacak. Dirençler de eşit olduğu için V gerilimini V bölü iki ve V bölü iki şeklinde bölecekler. Daha sonra arkadaşlar buraya bir Lamba bağladığımız zaman, L'ye paralel bir lamba bağladığımız zaman durum şu şekilde oluyor. Şimdi bütün lambaların direncine biz R dersek aslında e, ikinci tarafın direncini düşürmüş oluyoruz. Burada e, R direnci var. Diğer tarafın direnci iki R birbirlerine paralel bağlı olduğu için R bölü iki oluyor. Şimdi ben şunu yapacağım bu devrede. E, V gerilimini R bölü iki ve R'ye paylaştıracağım. Haliyle dirençler şu an eşit değil. Gerilimi eşit paylaşmazlar arkadaşlar. Gerilimin bir payını burası alır, iki payını burası alır. Yani R bölü ikiye R olduğu için arkadaşlar e, buranın gerilimi buranın yarısı kadardır ve ikisinin toplamı bize V'yi verecek. O halde buraya arkadaşlar V bölü üç gerilimi düşer. Buraya da iki V bölü üç gerilim düşer. Yani toplamları bunu verecek. Bir de e, birinci kısmın gerilimi ikincisinin iki katı olacak. E, bu durumda bakıyorum ki K'ya önceden V bölü iki gerilimi düşüyordu. Şimdi ne kadar düşecek? iki V bölü üç düşecek. K'ya düşen gerilim ne yaptı arkadaşlar? Arttı. Yani K'nın gerilimi artıyor. L ne yaptı arkadaşlar? L'ye önceden V bölü iki gerilim düşüyordu. Şimdi ne düşecek arkadaşlar? V bölü üç gerilim düşecek. E, L'nin gerilimi azaldı arkadaşlar. Sorunun cevabı A seçeneği oluyor sevgili gençler. Yedinci soruda cisimlerin renkli görünmesinin sebebi cisimlerden yansıyan ışınların göze gelmesi ve gözdeki sinirler yardımıyla beyne iletilmesidir. Beyaz perde üzerindeki A B C harflerinin renkleri sırasıyla kırmızı, mavi, yeşildir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Ortam yeşil ışık ile aydınlatılırsa A B harfleri okunabilir. Bakın ortamı yeşille aydınlatırsak e, beyaz bir perde üzerinde olduğu için bu harfler arkadaşlar e, zemin yeşil olacak. Çünkü beyaz bütün renkleri yansıtıyor. C harfi de yeşil, o halde C harfi okunamaz ve diğer harfler okunabilir. A ve B harfleri siyah renkte okunabilir arkadaşlar. Birinci yargı doğrudur. Ortam kırmızı ışıkla aydınlatılırsa bu sefer arkadaşlar kırmızı kaybolacak. Çünkü zemin kırmızı, e, A harfi de kırmızı. Yani kırmızı bir sayfaya biz kırmızı renkle bir yazı yazdığımız zaman okunmaz. Değil mi arkadaşlar? E, A harfi okunabilir denmiş. Yanlış arkadaşlar. A harfi okunamaz. B ve C okunabilir böyle bir durumda. Ortam tek renkli sarı ışık ile aydınlatılırsa üç harf de aynı anda okunabilir. Evet arkadaşlar, zemin sarı olur. Çünkü beyaz her şeyi yansıtıyor. Yeşil sadece yeşili yansıtıyordu arkadaşlar. Sarıyı yansıtamaz. Çünkü tek renkli sarı. Yani kırmızı ve yeşilden oluşan sarı değil bu arkadaşlar. Yeşil e, sarıyı yansıtamadığı için siyah gözükecek. Mavi de siyah gözükecek. Kırmızı da yine sarıyı yansıtamadığı için arkadaşlar siyah gözükecek. Böyle bir durumda e, zemini sarı görürüz. A, B, C harflerini siyah renkte görerek üçünü de okuyabiliriz. Sorunun cevabı D seçeneği bir ve üç yargılarıdır.